İçeri düştüğümden beri güneşin etrafında on kere döndü dünya. Ona sorarsanız lafı bile edilmez, mikroskobik bir zaman. Bana sorarsanız on senesi ömrümün. Bir kurşun kalemim vardı ben içeri düştüğüm sene. Bir haftada yaza yaza tükeniverdi. Ona sorarsanız bütün bir hayat. Bana sorarsanız adam sende bir hafta. Katillikten yatan Osman ben içeri düştüğümden beri yedi buçuğu doldurup çıktı. Dolaştı dışarıda bir vakit, sonra kaçakçılıktan tekrar düştü içeri. Dün mektubu geldi. Evlenmiş. Bir çocuğu olacakmış baharda. Şimdi on yaşına bastı ben içeri düştüğüm sene ana rahmine düşen çocuklar. Ve o yılın titrek, ince, uzun bacaklı tayları rahat, geniş, sarılı birer kısrak oldu çoktan. Fakat zeytin fidanları hala fidan, hala çocukturlar. Yeni meydanlar açılmış uzaktaki şehrimde ben içeri düştüğümden beri ve bizim hane halkı bilmediğim bir evde, bilmediğim, görmediğim bir sokakta oturuyor. Pamuk gibiydi. Bembeyazdı ekmek ben içeri düştüğüm sene. Sonra vesikaya bindi. Bizim burada içeride birbirini vurdu millet. Simsiyah, yumruk kadar bir tayin için. Şimdi serbestledi yine. Fakat esmer ve tatsız. Ben içeri düştüğüm sene ikincisi başlamamıştı henüz. Dachau kampında fırınlar yakılmamış, atom bombası atılmamıştı Hiroşima'ya. Boğazlanan bir çocuğun kanı gibi aktı zaman. Sonra kapandı resmen o fasıl. Şimdi üçüncüden bahsediyor Amerikan doları. Fakat gün ışığı her şeye rağmen ben içeri düştüğümden beri ve karanlığın kenarından onlar ağır ellerini toprağa basıp doğruldular yarı yarıya. Ben içeri düştüğümden beri güneşin etrafında on kere döndü dünya. Ve aynı ihtirasla tekrar ediyorum yine ben içeri düştüğüm sene onlar için yazdığımı. Onlar ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çokturlar. Korkak, cesur, cahil, hakim ve çocukturlar. Ve kahreden, yaratan ki onlardır. Destanımızda yalnız onların maceraları vardır. Ve gayrısı, mesela benim on sene yatmam, lafı güzaf.